ABD gezisi aslında bir skandalla sonuçlandı.
Evet.
Yani bina açmak ve kendi kitabını tanıtmanın dışında ABD Başkanı Biden'la görüşemedi. Çünkü Biden istemedi. Döndü, açıklama yaptı ve rotayı Rusya'ya, Putin'e kırdı. Putin'in önünde diz mi çöktü yoksa güçlü mü durdu? Nasıl oldu?
Evet. Yani doğrudan bir şey söylemek kolay değil. Çünkü neticede bu da kapalı bir görüşme. Yani basına açık bir görüşme değil.
Bu da kapalıydı.
Hatta daha kötüsünü söyleyeyim. Baş başa görüşme var. Tıpkı Biden'la yapıp da karanlıkta kalan Afganistan pazarlığı gibi. Burada da yine baş başa bir görüşme var. O baş başa görüşme devlet arşivlerine de girmeyen bir görüşme. Rus tarafında giriyordur belki de burada girmeyen görüşme.
Burada girmiyor. Bu da haliyle şu soruyu sorduruyor değil mi? O kapalı görüşmelerde hangi tavizleri verdin veya ülkenle alakalı bir şeyleri mi satıyorsun diye bu soruları bizim de sormamız gayet normal. Çünkü ne olduğunu, ne döndüğünü, hangi dolapların döndüğünü bilmiyoruz.
Tabii yani Erdoğan'ın dönüş yolunda yaptığı açıklamalardan nispi tahmin yapılabiliyor. Bir de Erdoğan'ın ziyaretinden hemen önce Rusya'nın İdlib'deki Türk kontrolündeki bölgeleri vurmasından hareketle analiz yapılabiliyor. Tahmin şu, Türkiye'nin bu sıkışmış halinde Putin gibi kurt bir siyasetçinin Erdoğan'dan istediği tavizi almama ihtimali yok. ABD sırtını dönmüş, ABD başkanı randevu vermemiş, Erdoğan buna kızgın gidiyor ve Putin onu karşılayarak diyor ki İdlib'de kalıcı çözümü sağlayalım. Bunu Erdoğan da söylüyor sonrasında. Demek ki bir Türkiye çekilecek oradan. Net daha önce çekildiği yerlerden. Kaldı ki Türkiye'nin kontrolündeki bölgeyi Rusya 440 füzeyle vurmuş zaten. Hava saldırısı ve füzeyle daha önce bugüne kadar. Yani bu Rusya ile Moskova'da yapılan anlaşmanın sonrasında gerçekleşen vurmalardan bahsediyoruz. Evet. Dolayısıyla orayı ABD'den temizledik, terörden temizledik, Rusya'ya teslim. Daha doğrusu Esed'e teslim edecek.
Evet, çok net. Hatta orada
Orada verilen şehitler niyeydi sorusu hep gündemde.
onu söyleyecektim. Sesini bile çıkaramıyor yani şehitlerle alakalı.
Evet. O ben hep söyledim. TSK'yı uğraştırmak için bu işleri yapıyor. Ne Rusya ne Libya ne de şey derdi yok bu iktidarın. Bunlar tamamen ordu bir şeyle iştigal etsin, oyalansın da iç siyasetle bizle ilgilenmesin merkezli şeyler diye düşünüyorum. Zaten arka arkaya 5 istifa bu Suriye'de görev yapan komutanların ailevi durumları bahanesiyle yaptıkları istifalarında bu kararsızlığa, IŞİD'le işbirliğine, oradaki gruplarla işbirliğine ve Rusya'ya verilecek tavize dair bildikleri şeylerden rahatsızlığa dayandığını düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bu bir tanesi. Peki Erdoğan dedi ki dönüş yolunda Rusya ile iki nükleer santral daha kurmak için çalışabiliriz. Uzay konusunda yol haritası belirledik. Karada ve denizde platform oluşturacağız. Roket fırlatma çalışmaları yapılacak. Uçak motoru, gemi inşası, denizaltılar konusunda ortak adımlar atacağız.
Ya bunları dinlediğinizde biz uçuyoruz, kaçıyoruz. Yani muhteşem.
S-400'de ikinci adım söz konusu, ikinci paket alacağız. Onu da depoya koyacağız.
Hayır, ilki ne oldu?
2 milyar yanına bir 2 milyarlık daha depo yapacağız.
Hah. Biri de çıkıp sormuyor ki Sayın Cumhurbaşkanı birinci paket ne oldu?
Tabii. Tabii. Kafkaslar'da altılı platform konusunda biz hazırız. Putin de hazır. Rusya'da nasıl Esed'le hallettiysek orada da halleder. Kafkasları da verebiliriz dolayısıyla. ABD işte onun dışında Erdoğan şunu yapıyor son dönemde. Yani bunlara baktığında hepsi para bunların. Yani Türkiye'den çıkması, yatırım yapması gereken para. Türkiye'nin ayranı yok içmeye derler ya. Uzaya gidecek, roket fırlatacak ne hali ne mecali var. İkincisi, eğer Amerika bu yaptırımları uygulamaya devam ederse Türkiye yakın gelecekte, yani yeni S-400'ü alır, yaptırımlar daha da güçlenirse yakın gelecekte elindeki uçakları, F-16'ları uçuramayabilir. Parça sorunu yaşayabilir.
Çünkü o anlamda yine ABD'ye bağımlısın.
Tabii çünkü ABD şu an orada teknik şey uygulamaya başladı. Bunu güçlendirdiği zaman İran gibi olursun. Elin kolun bağlanır. Ve bütün savunma sanayin çöker. Sen bunun yerine yenisini yapmak için 100 milyar dolar da götürür Rusya'nın kucağına verirsin. Bu sefer de Rusya sana aynısını yapar. Değişen bir şey yok.
Zaten ekonomik olarak iyice batmış durumdasın.
Tabii yani burada saydığı şeyler Akkuyu 25 milyar dolarlık bir şeyse 5 milyar ya da dolarlık bir şeyse hangisi olduğu belli değil. İki santral daha 10 milyar dolar daha. Kim ödeyecek? Siz değerli vatandaşlarımız ödeyecek. Uzaya roket fırlatma çalışması yapmanın bir esprisi yok. Zaten Rusya uzaya gönderiyor. Yani onların roket sistemini kullanın. Niye gelip Türkiye'de bir tane daha roket fırlatma sistemi yapacaksınız? Denizde, karada, havada platform oluşunca.
Şöyle bu sözlerin altyapısı yok. Oturduğu bir dayanağı, bir temeli yok.
Tabii tabii hiçbir şey yok.
Ama havuz medyasına manşet oluyor bunlar.
Evet, ama ne oluyor? İşte ikinci S-400'ü alıp depoya koyarsanız halkın cebinden 2 milyar dolar daha Rusya'ya vermiş olacaksınız. Bu arada da birileri komisyon alacaksa onlar da komisyonunu alacak olan vatandaşa olacak. Şimdi ilginç bir şekilde Amerika'ya tepkiler devam ediyor. İşte Biden'a daha önce yapmıştı. Bu sefer de Amerikalı yetkili Mark Kurk'a yönelik Erdoğan net ifadeler kullanıyor. Bu adamdan rahatsızım diyor.
Rusya ile işbirliği, Rusya'nın kucağına düşme durumu, Rusya'nın önünde diz çökme durumu söz konusu.
Evet.
Putin'in bunu değerlendirmemiş olma imkan ve ihtimali sıfır.
Mümkün değil yani.
Türkiye'nin buradan elde edebileceği kazanç yok. Türkiye Batı'yla ilişkileri kötüyse Rusya'ya karşı eli güçlü olmaz. Ne zaman ki her tarafla ilişkileri güçlü ve ekonomisi güçlüyse eli güçlü olur diplomatik olarak. Sizin zayıf halinizi herkes görüyor, herkes biliyor ve herkes de buna göre istismar ediyor.
Pozisyon
Biri sizi Afganistan'da görevlendirmiş, biri de sizi Suriye'de temizlik görevlisi olarak kullanmaya çalışıyor. Hiçbir farkı yok.
yok. Bir yandan da diğer önemli bir konu değerli izleyenler, Sayıştay raporları.
Evet.
Evet, ülkemizde hala Sayıştay bazı raporlar açıklıyor. İsraf ortaya konuyor.
Bunlar kısıtlanmış, verilerin sansürlendiği raporlar.
Ha, tabii. Evet, tam onun altını ben de çiziyordum.
Tabii, tabii, tabii.
Yani kısıtlanmış ve sansürlenmiş halinde bile, bu arada yargının da harekete geçmediği raporlar, ona rağmen korkunç bir israfı göz önüne seriyor.
Tabii. Evet.
Saraydaki günlük harcamalar, sarayın yıllık harcamaları Erhan Bey milyar TL'yi geçmiş durumda. O sıfırlı miktarı ben çarpamıyorum.
Tabii.
Türkiye'de asgari ücretli çalışanların %42'den fazlası asgari ücretli olduğunu düşünürsek inanılmaz bir israf var.
Evet. Şimdi evet, raporlar gerçekten korkunç. Türkiye'de tam bir yiyin efendiler yiyin modunda.
Evet.
Bunu zaten Bir Gün Gazetesi de manşette böyle kullanmış. Şimdi 327 kamu kurumunun denetlenmesi söz konusu. Sarayın yıllık mutfak masrafı tek başına 7 milyon TL.
Sadece mutfak ama.
Evet. Sadece mutfak masrafı.
Yedikleri yani, öyle söyleyelim.
Evet. Sarayın bir yıllık gideri Sayıştay raporuna göre, 2020 yılı raporuna göre 2 milyar 896 milyon 174 bin lira.
Nasıl bir para?
Şimdi bu ne demek?
Yani nasıl bir miktar?
Bir yıllık gideri sarayın asgari ücretin brüt 2800 olduğunu düşünürsek tam tamına 1 milyon, bak tam tamına 1 milyon asgari ücretlinin aylığına eşit. Tamam mı? Yani sarayın tek başına bir yıllık gideri 1 milyon asgari ücretlinin aylık gelirine eşit.
Bu yani
Şimdi böyle bir israftan bahsediyoruz. Peki bu tek midir? Başka şey var mı? Yapılabildiği kadarıyla, yani açıklandığı kadarıyla gördüğümüzde kamu idareleri bir yılda 276 milyar TL zarar etmişler. Yani kamu kurumları, kamu kurumları bütçeyi aşarak, bütçe dışı harcamalarla bu halde Türkiye 96 milyar TL yedek ödeneğini kullanmış.
Evet. Bu arada şunu vurgulamak lazım değil mi?
Şimdi
Yani bu paralar ve harcamalar denetlenemiyor, hesabı sorulamıyor. Ya istediği yere harcayabiliyorlar.
şöyle, tabii hesap sorulamıyor ama Sayıştay'ın vazifesi kamu kurumlarını denetleyip raporunu meclise sunmak. Fakat iktidar şöyle bir şey yaptı.
Bununla kalıyor. Hı hı.
Sayıştay raporlarsa bizim yolsuzluklarımızı, bu bizi yıpratır. Ünlü o meşhur konuşma var, telefon konuşması.
Evet.
Sayıştay'ın bu raporları sansürleyerek yayınlamasına izin verdi.
Hı.
Yani verilerin büyük kısmı yok ortada. Genel rakamlarla konuşuyoruz.
Genel rakamlar.
Yani çok daha vahim tablolar var aslında.
Yani şeyi bilemiyoruz. Evet.
Mesela hasta garantisi verilmiş, yap işlet devletle işletilen o şehir hastaneleri var ya. Şehir hastanelerinde gözüken, alınan, konulan ekipmanlar yerinde yok diyor.
Ya korkunç. Yani ekipman yok
Ekipman yok yani, almışsın cihazı, cihaz yok. Cihazı götürmüşler.
ama hasta garantisi var.
Ve hasta garantisi ve ödeme var, devam ediyor.
Müteahhite ödeme var yani.
Şimdi ilginç bir şey. Mesela 6 yol projesine yap işlet devletle bu beşli çeteye 1 milyar 741 milyon dolar ödemişiz 2020'de ve diyor ki bütçede diyor bu 6 otoyolu işleten yandaş firmaya 179 milyar, bak 179 milyar TL garanti ödemesi yapılacağı da işlenmemiş diyor.
Hı hı.
Daha diyor buraya diyor bu kadar da garanti var diyor, ödenecek diyor. 179 milyar bu insanlara.
Şimdi Erhan Bey, bunlar öyle paralar ve öyle miktarlar ki bu paralar bu halka adil bir şekilde dağıtılsa ülkede adeta aç kalmaz. Ya aç insan kalmaz.
Evet.
Ya öyle öyle korkunç paralar.
Ya bir taraftan da paraları dağıtmışlar aslında da kime dağıtmışlar onu bilmiyorum.
İşte onu da bilmiyoruz.
Mesela evet, sosyal yardımlarda usulsüzlük belirlemiş Sayıştay.
<laughs> Adı sosyal yardım ama kime gittiği belli değil.
Evet. Evet. Evet yani şöyle mesela %40 dahi engelli olmayana engelli maaşı bağlamışlar.
Artık kimin yakını, kimin bir şeyiyse bilmiyoruz.
Evet. Ya da işte bir sürü böyle ailelerle ilgili yapılmış yolsuzluklar var. Yani birilerine de küçük miktarlarda da olsa paralar aktarılmış.
Paralar bağlanmış.
Hani hiç de aktarmamış değiller.
Sağ olsunlar diyorsunuz.
Evet.
Yine de <laughs>
Evet, daha ilginç bir şey var. O da hemen söyleyeyim.
Aslında
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verisiyle ilgili Cumhuriyet altını basımı sürecinde külçe altınların eritilerek üretime dönüştürülmesi karşılığında elde edilen hasılatın hazineye aktarılmadığı tespit edildi diyor.
<laughs> Allah Allah.
Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor ya.
Yani yapılabilecek hangi türlü usulsüzlük ve yolsuzluk varsa yemişler yani.
Yani hepsini yapmak için ellerinden geleni gayreti göstermişler.
Bunu yapmışlar. Evet.
Artık burası net.
Büyük bir çaba var yani.
Yani büyük bir çaba var. Yani yapılabilecek her yolsuzluğu yapmak üzere.
Ya bunu şöyle diyebiliriz. Ya biz bu ülkeyi nasıl batırırız?
Evet.
Hadi bir araya gelelim, çeşitli yöntemler deneyelim.
Yani mesela Avrasya Tüneli'nden bu yıl 12 milyon araç geçmiş 2020'de.
Tamam.
Fakat 25 milyon araç garantisi varmış. Aradaki farkı tam 456 milyon lirayı devletin cebinden, yani vatandaşın vergisinden.
Kime? Çok güzel. Kime gidiyor? Vatandaşın cebinden, vergisinden belirli müteahhitlere gidiyor.
Evet, aynen öyle. Evet, vatandaş ödemiş yani.
Ama lafa geldi mi şöyle oluyor. Biz size Avrasya Tüneli yaptık.
Evet.
Proje yaptık.
Evet.
Halbuki insanlar projeye ve tünele karşı çıkmıyor. İnsanların karşı çıktığı bu.
Evet, yani bu işte yiyin efendiler yiyin de buradan geliyor zaten.
Evet.
Meşhur Tevfik Fikret'in Hanı Yağma şiiri var ya.
Şöyle bağlayayım mı? Ha. Evet.
Bu sofracık efendiler ki iltikama muntazır, yemeğe hazır diyor. Huzurunuzda titriyor şu milletin hayatıdır. Şu milletin ki muztarip, şu milletin ki muhtazır. Fakat sakın çekinmeyin, yiyin, yutun, hapır hapır. Yiyin efendiler yiyin. Bu hanı iştiha sizin, doyunca, tıksırınca, patlayıncaya kadar yiyin. Uzun bir şiir. Haram helal ayırt etmeyin, yiyin sizin sıranız diyor.
Evet. Yiyin diyor.
Sonra diyor bulamazsınız diyor. Çok güzel eleştirel bir şiir oturmuş.
Evet. Ben de şöyle diyecektim size.
Buyurun.
Bu şiirin ardına doyarlar mı diyecektim.
Yani burada onu diyor yani doymasanız da fırsat varken yiyin efendiler, evet.
Ve fırsat varken yiyin.
Bu harmanın sonu gelir sonu kapıştırın gider ayak.
Ondan sonra
Yarın bakarsınız söner bugün çatırdayan ocak. Bu Türkçe'ye çevrilmiş hali daha anlaşılsın diye.
Aha.
Bugünkü mideler sağlam, bugünkü çorbalar sıcak. Atıştırın, tıkıştırın, kapış kapış, çanak çanak diyor. Güzel bir şiir.
Güzel.
Tam oturuyor bu. O kadar oturuyor ki bak hemen şey yapayım.
Evet, çok güzel oturuyor. Çok güzel.
Palu Belediye Başkanı AKP'li diyorlar ki 4 kişiyi torpille işe almışsın. O da diyor ki ya millet diyor neleri götürüyor diyor. Biz 4 kişiyi almışız çokmuş.
Çok mu diyor.
Ha, aynen bu savunması bu adamın yani.
Şimdi adam aslında kendince o kadar haklı ki yani <laughs> ha
Kendince hani bu büyük amuduyla götürülen develeri görünce insan, adam da haklı. Ne yapsın? O da 4 kişinin yani ben de bir 4 kişi de ben götürsem ne olur demiş yani.
adam da haklı yani, millet yiyor, ben de 4 kişiyi aldım diyor yani. Evet.